Allah'ın en güzel selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili yaran. Merhabalar efendim. Bizleri kavuşturan Rabbime sonsuz şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Kovulmuş şeytanın kötülüklerinden Allah'a sığınıp ve onun adıyla başlıyoruz bu akşamki sohbetimize. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Allah'ın kulu ve peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evladının, arkadaşlarının ve evliyaullah'ın üzerine olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüze genişlik ver, işimizi kolaylaştır, dilimizdeki düğümü çöz. Sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Mesnevi Şerif'i telif eden Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi, Çelebi Hüsamettin, Sultan Veled, Şeyh Kerimüddin, Ulu Arif Çelebi, Çelebiyan, Dedegan, Dervişan, Muhibban. Hazreti Şarih İsmail Ankaravi, Tahirül Mevlevi ve bil cümle Mesnevi şarihleri ruhi için Rızaen lillah, Rızayı Resulullah, Rızayı Ehli Beyt, Lillahi Teala'l Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman karha duşvar nist. Bize o şahıs huzuruna çıkma müsaadesi yoktur deme. Kerem sahipleriyle iş yapmak zor değildir, dert etme. Kıymetli dostlar, Mesnevi Şerif'in bir özelliği hikaye anlatılırken Hazreti Mevlana bir parantez açar, sözü edilen konuda bilgi verilir ve tekrar hikayeye devam eder. Yine aynı durum söz konusu burada. Padişah ve cariyesi anlatılırken geçtiğimiz hafta aşktan konu açıldı ve sohbetimiz aşk üzerine oldu.
Cenab-ı Pir, akıl der serhaş çü har dergil behoft, şerh-i aşk-ı aşıkı hem aşk goft buyurmuş. Yani kim? Akıl aşkın açıklamasında aciz kaldı. Çamura batmış merkep gibi çırpınmaktan mecali tükendi, enerjisi bitti. Aşkında, aşıklığında açıklamasını yine aşk söyledi sözünden sonra Afitab amet delili afitab, ger delilet bayet ez veyru metab diye buyurmuş. Güneşin varlığına delil yine güneştir. Onun varlığını ispat etmek istiyorsan güneşten yüz çevirme. Söyleyişteki tasvir gücü, betimleme, kalemdeki yazış kudreti ne kadar fazla olursa olsun, ne kadar kuvvetli olursa olsun, aşkın gerektiği gibi anlatılmasında kelimeler yetersiz kalır, dil yorulur, kalem yarılır veya kırılır. Hatta dil ile kalemi harekete getiren fikir de aşkın anlatılması şöyle dursun, anlatılmasında bile aciz kalır. Sonuçta aşkı anlatacak yine kendisidir. Özür dilerim. Güneşin delili yine güneştir demiştik kıymetli dostlar. Onun ışığını görmek, sıcaklığını duymak, yuvarlaklığını ve hacmini düşünmek, elbette hakkında yazılmış bilgileri okumaktan daha ziyade güneşi insana öğretir. Hiç güneş görmeyen birisine güneşi göstermek ona en büyük bir delildir. Baklava veya tatlı yememiş bir insana tatlıyı tanımlamak mümkün değildir. En iyi tanımlama ona tatlı yedirmektir. Aşk da böyledir. Aşkın delili yine kendisidir. Ez ve yer saye nişani midehet, şems herdem nuri cani midehet. Gerçi gölge de güneşin varlığından bir nişan verir diyor Hazreti Mevlana. Ama gerçek güneş her an can nurunu etrafa yayar. Kıymetli dostlar, gölgenin varlığı güneşin varlığını ispat ederse de bu ispat pek sönüktür. Ruhu nurlandıran, varlığını parlak bir şekilde gösteren yine güneşin kendisidir. Bunun gibi aşkın varlığını ve nasıl bir tatlı bela olduğunu akıl da bir dereceye kadar görür ve gösterebilir. Fakat onun gösterip anlatmaya çalışması gölgenin güneşe varlık delili olması kabiliğindendir.
Gölge kıymetinde olan insani aşk da aşkın varlığını ispat etse de güneş değerinde olan Hakk'ın zatına olan aşk gibi değildir. Çünkü bu ilahi aşk ruha nur verir. Saye habaret tora hemçün semer, çün berayet şems inşakkal kamer. Gölge sana bir masal gibi uyku getirir. Ama güneş doğu verince ay yarılır, kaybolur, ışığı görünmez olur diyor. Cenab-ı Mevlana bu beyitle gölge hükmünde olan maddi görüntülerin aşkı insana gaflet uykusu getirir. Fakat bu mecazi aşka bağımlılık son seviyeye geldiği vakit gerçek aşka, Tanrı aşkına dönüşür. Bu ilahi aşk güneşi ortaya çıktığı zaman maddi aşklar güneşin çıktığında ayın kaybolduğu gibi ikiye ayrılır ve yok olur, ortadan kalkar. Çünkü ay güneşten ışığını aldığı gibi bu görünen varlıklar da Zat-ı Hakk'ın aşkı güneşiyle aydınlanır. Ve insan ruhu da bu ilahi aşk nuru ile aydınlanır. Bir başka deyişle söylersek, Hazreti Mevlana bundan evvelki beyitte aklı gölgeye, aşkı da güneşe benzetmişti sevgili dostlar. Bu beyitte de aynı benzetme ile verdiği örneği kuvvetlendiriyor. Aşkı ayın yüzeyini ikiye ayıran mucize kuvvetine benzetiyor. Bu benzetmeyle de inşikak-ı kamer yani ayın Cenab-ı Risalet sallallahu teala aleyhi ve sellemin mübarek parmaklarıyla ikiye ayrılması mucizesine de telmih vardır. Mucizeyi hatırlarsak, müşrikler Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den bir mucize isterler. O da parmağıyla ayı ikiye ayırır. Orada olan Hristiyanlar, yine orada olan müşrikler, haşa, ya Muhammed derler, yine bize büyük bir sihir yaptın, sihir gösterdin. Haşa, Peygamber Efendimiz'e Müslüman kişi ismiyle hitap etmez. Bu bir saygı gereğidir. Ancak Resulullah der. Onlar o şekilde söylüyorlar. <clears throat> Onların gözlerinin körlüğünden kaynaklanıyor herhalde.
Bu beyitte bu mucizeye telmih var kıymetli dostlar. Güneşle kıyaslamanın mümkün olamayacağı kadar parlak olan aşkın yanında aklın pek sönük kalacağını ve adeta masal gibi uyku getireceğini söylüyor. Hod garibi der cihan çün şems nist, şems can bakist ora ems nist. Zaten evrende güneşe eşdeğer bir şey yoktur ama ölümsüz olan can güneşi öyle bir güneştir ki asla gurub etmez, batmaz. Kıymetli dostlar, zaten güneş gibi benzeri bulunmaz bir şey evrende yoktur. Baki olan can güneşi de öyle bir güneştir ki batmasına imkan yoktur. Evrendeki güneş fanidir. Her akşam gurub eder, batar ama can güneşi bakidir, ölümsüzdür. İnsanın ruhuna doğan güneş için dün, bugün, yarın diye bir şey söz konusu değildir. Geçmiş zamanın, gelecek zamanın bir hükmü de olmaz bu güneşte. Hazreti Pir bundan evvelki beyitlerde aşkı güneşe benzetmişti. Bizim galaksimizde, yani güneş sisteminde en parlak cisim güneş olmakla beraber aşka nispetle onun da fersiz, ışıksız kaldığını anlatmak için dünyada güneş kadar acayip, şaşılacak bir şey olmadığını, fakat canları parlatan aşk güneşinin ondan daha acayip olduğunu. Çünkü onun baki bulunduğunu ve dün bugün gibi zamanla bağlı bulunmadığını ifade ediyor. Can güneşi Hakk'ın sıfatlarıdır sevgili dostlar. Onun tecellisidir. Hakk'ın kendisinde tecelli ettiği ermiş insandır. Şems der hariç egerçe hest ferd, mituvan hem misli o tasvir kert. Gerçi güneş hariçte tektir ama onun tasvirini yapmak mümkündür der Hazreti Mevlana. Duyu organı gözle görülen güneş bizim yaşadığımız evrende tektir. Duyu organımızla onu görebiliriz. Hatta onun benzerini tuval üzerinde şekillendirmek ve resmini yapmak bile mümkündür. Ama aşkın resmini yapmak mümkün değildir. Hani Nazım Hikmet Abidin Dino'ya sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin diye sormuştu ya.
Dino mutluluğun resmini hiç yapmamıştır. Lakin mutluluğun şiirini yazmıştır. Ama Abidin Dino çalışması diye bir resim dolaşır internette. Görmüşsünüzdür mutluluğun resmi olarak. O resim Dino'ya ait değildir. Amerikalı ressam Diane Dangel'e aittir. Mutluluğun resmini yapmanın mümkün olamayacağı gibi can güneşinin de resmini yapmak mümkün değildir kıymetli dostlar. Can güneşi Allah'tır, onun tecellisidir. Hakikati Muhammediye denilen sır veya hakikat odur. Şeyh Galip'in bir şulesi var ki şem-i canın fanusuna sığmaz asumanın beytinde ifade ettiği can şulesi de odur. Şems-i can kü haric amed ez esir, nebvedeş der zihni der haric nazir. Can güneşi feleklere sığmadı. Ne zihinde canlandırmada ne de madde aleminde onun bir benzeri vardır der Cenab-ı Mevlana. Kıymetli dostlar, az önce aşk güneşe benzetilmişti. Sonra benzetmenin büyüklüğünü ve önemini göstermek için o benzetmeden dönülmüştü. Çünkü güneş sistemi, güneş denilen ve bizim dünyamızla birlikte, birlikte sürüklenen birkaç gezegenden ibarettir. Bunları ışıklarıyla beraber bir dereceye kadar resmini yapmak mümkündür. Ünlü ressamlar ve fotoğrafçılar şöyle dursun, okul çocukları bile bir daire ve kenarına ışınlar, şualar çizmekle güneşi göz önüne getirebilirler. Aşk güneşi ise doğaüstüdür. Buna göre o görünen alemin içindekiler için can ve aşk güneşinin ne görünen dünyada ne de zihinlerde benzeri bulunabilir. Cenab-ı Mevlana devam eder. Der tasavvur zati ura gen gunç kyo ta derayet der tasavvur mislo. Can güneşi zihinlere sığmaz ki onun misli tasavvur ve tahayyül edilebilsin. Can güneşini aklımızın, havsalamızın alması mümkün değildir kıymetli dostlar. Bu sebeple onu zihinlere sığdıramadığımız için benzerini yapmamız veya şekle sokmamız da mümkün değildir.
O soyut bir varlıktır. Çünkü can güneşi denilen aşk esasen tanrısal sıfatlardandır. Sıfat ise bir düşünceye göre zatın yani kişinin kendisidir. Siyah nur dediğimiz vakit siyahlık o nurun kendisindedir. Ama o renk aynı zamanda sıfattır. Bundan dolayı aşkın şekillendirilmesi mümkün değildir kıymetli dostlar. Zihinde ve zihnin dışında bir örneğinin bulunması da mümkün değildir. Bir hikaye vardır. Akıl adlı bilge, Fikir adlı çocuğunu aşk kolejine gönderir. Çocuk okulunu hiç sevmez. Okuma yazmayı öğrenememekten de öte okula dahi gitmek istemez. Sonra orada gönülün de bulunduğunu öğrenen Fikir, kitabı çantayı bir tarafa fırlatıp artık gönülle aşkın yolunu tutar. Gönül olmazsa aşk da yoktur sevgili dostlar. Aşk da yoktur. İlla gönül gerek. Ve Hazreti Mevlana şöyledir. Çün hadisi ruhi Şemseddin resid, şemsi çarum asuman ser derkeşid. Söz Şemseddin'in yüzüne gelince göğün güneşi başını çekti, gizlendi. Hazreti Mevlana konu Şemseddin'in cemaline gelince göğün güneşi onun yüz güzelliğinden dolayı utancından gizlendi sözü. Bu sözü söyleyerek kelamı Şems-i Tebrizi'ye getiriyor. O manevi güneşin benzersiz ziyasına karşı cihan güneşinin mahcup olduğunu söylüyor. Biraz önce de can güneşinden kasıt, hakikati Muhammediye sırrına vakıf olan, o sırları içselleştiren ermiş insandır demiştik ya. Bu düşünceyle Cenab-ı Pir de sözü Şems-i Tebrizi Hazretlerine getiriyor ve Vacip Ahmet, çünkü Ahmet namı o, şerh kerden remzi ez in am o. Şemseddin'in namı zikredilince onun nimet ve ihsan işaretinden bir miktarını açıklamak vacip olur diye buyuruyor. Yeni bir konuya Şems-i Tebrizi rahmetullahi aleyh hazretlerine geçiyoruz. İnşallah 15 gün sonra yeni bahsimizde buluşacağız.
İnçinin fermud Mevlana-i ma kâşif-i esrarhâ-i kibriya. İnne necmestü ne remlestü ne hab vahiy hak Allahu alem bis-savab. İlahi sırların kaşifi Mevlana buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilham olan nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir ancak bu vahiy haktır. Vakti şerifler hayır ola, hayırlar fethola, şerler def ola. Niyazlarımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Gönüller gamdan, kederden uzak ola. Hatalar, günahlar mağfur ola. Borçlular azad ola. Hastalar şifa bula. Kulûb-ı aşıkan küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Demi Hazreti Mevlana, sırrı Şems-i Veled, keremi İmam Hazreti Ali ve Ebu Bekir Sıddık Ekber Veli ve şefaat-i Muhammedun Nebiyyil Ümmi rahmeten lil alemin hu diyelim. Hu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Allah'ım izin verirse haftaya Uluslararası Mevlana Vakfımızın YouTube kanalında her ayın 4. salı günü yaptığımız Mesnevi'den Gönüllere adlı Mesnevi sohbetimizde sizlerle olacağız. Bu sebeple çarşamba sohbetlerine 15 gün sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere sizleri yüce Yaratanıma, Rabbime emanet ediyorum. Gönül birlikteliğimiz daim olsun ve hoş olun, hoşla kalın. Kıymetli dostlar, Instagram üzerinden şu anda hemen cevap veremiyorum. Ondan dolayı yorum yazan tüm arkadaşlara selam olsun. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. YouTube üzerinden yazan dostlara ayrıca orada yazma imkanı olduğu için onları oradan cevap yazabiliyoruz. Fakat biraz teknoloji özürlü olduğum için Instagram üzerinden cevap veremiyorum.
Tüm katılan dostlara, YouTube'dan, Instagram'dan katılan dostlara selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, emni, emanı üzerinize olsun. Hu diyoruz.